Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de çok şükür iyiyiz. Bugün videomu Ramazan'ın ilk sahurunda açıyorum. Herkese şimdiden hayırlı Ramazanlar, hayırlı sahurlar diliyorum. Umarım bereketli, bol ibadetli, bol dualı, güzel bir Ramazan ayı geçiririz. Ee, bol bol dua edelim birbirimize. Sizler de bizleri dualarınıza katın isteriz. Biz, e, sizler de bizlerin dualarındasınız. Hepinize şimdiden çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bugünkü videomu böyle sahurda açmak istedim. Geçen yıl da aynı şekilde yapmıştım. İlk sahurda e, böyle sahurdan iftara kadar bir vlog çekmiştim. Bugün de böyle e, çok şükür nasip oldu ve e, sahurdan iftara bir vlog çekmek istiyorum. Şimdi geldim arkadaşlar. Sahur hazırlayacağım. O arada da videomu açayım dedim. Sizlere de bir e, Ramazanınızı tebrik etmek istedim. Öyle ben şimdi sahur hazırlamaya başlayayım arkadaşlar. Videonun devamında sizinle beraber olacağız inşallah. Şimdi ben de fazla uzatmadan hemen sahur hazırlıklarına başlayayım.
Arkadaşlar biz sahurumuzu yaptık. Ben mutfağı falan toparladım, düzenledim. Biliyorsunuz e, sahurda dahi mutfağımı toparlarım ben. E, artık birkaç saniye sonra gün içinde tekrardan görüşürüz. Yemeğim fırında pişiyor. Ee, şimdi geldim mutfağa. Ee, şehriye çorbası yapacağım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Ee, ben dün meyve suyu da yapmıştım. Yani komposto da yapmıştım arkadaşlar. Ee, bugün menümüz de böyle olacak. Ee, ilk gün menümüz bu şekilde oldu. Bakalım yarın neler yapacağım. Az yapacağım zaten her gün. Azar azar yapacağım. Ee, ki ertesi güne farklı bir çeşit e, yapayım istiyorum. Bugün böyle oldu. Bakalım sizinle de paylaşmak istedim. Sahurdan itibaren videomu başlatmıştım biliyorsunuz. E, o aşamaları izlediniz. Gün içerisinde zaten bir şey yapmadım. E, çekmedim de zaten yapmadım bir şeyi.
Ee, birazcık yorucu geçti benim için bugün arkadaşlar. Çünkü e, evi böyle oruç halde <laughs> silip süpürmek bayağı bir zorluyor gerçekten insanı. Bir de e, dişlerim de ağrıyor arkadaşlar. Çünkü diş tellerim biliyorsunuz en son kontrole gittim geldim. Böyle e, her gidiş gelişimde iki üç gün bir hafta kadar ağrı yapıyor. E, yani bir de oruca denk geldi. Hepsi üst üste gelince ben de çok fazla bir çekim yapamadım. Sadece böyle size yemek aşamalarını falan göstereyim istedim. Hem sizlere de fikir olur istedim. Ee, siz de böyle videolarımı seviyorsunuz, severek izliyorsunuz. Allah razı olsun. Şimdi arkadaşlar ben de fazla uzatmadan hemen çorbamı, pilavımı yapayım. Çünkü iftar vaktine az bir zaman kaldı. Ee, hemen onlar da pişsinler. Ee, yavaştan soframı hazırlayayım. Yine son halini sizlerle paylaşırım. Ee, şimdilik arkadaşlar hadi gelin beraber çorbamızı ve pilavımızı yapalım.
Evet arkadaşlar, geldik yine bir videonun sonuna. Artık bu vlogumu da burada noktalamak istiyorum. Böyle sizinle ilk sahuru ve ilk iftarımızı paylaşmak istedim. Ee, geçen yılda biliyorsunuz ki, yani bizi takip edenler bilirler, Sahurdan İftara Vlog isimli bir e, video çekmiştik. O zaman eski evimizdeydik. Bu sefer de yeni evimize nasip oldu. Burada da e, Sahurdan İftara isimli bir video çekmek istedim. Sizinle de paylaşmak istedim. Gün içerisindeki işlerimi e, hallettiğim için onları çok fazla çekmedim. Sadece e, sahurda ve iftarda neler yaptığımı paylaşmak istedim. Umarım beğenerek, keyif alarak izlediğiniz bir vlog olmuştur. Arkadaşlar sizlerden ricamız kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuzda emeğimiz için beğenirseniz çok seviniriz. Gerçekten video çekmek o kadar zor ki ben çocuklarla çok zorlanıyorum. Ama hani elimden geldiğince de uğraşıyorum. Ee, sizleri de sıkmamak adına e, yani müzik koyuyorum, videomu hızlandırıyorum. Sizler de benim bu emeğim için bir beğeni bırakırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, bize gönülden destek olan herkesten Allah razı olsun. Herkese çok teşekkür ederiz. YouTube ailemize yeni katılan arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, kim varsa e, hepinize hoş geldiniz demek istiyorum. Ayrıca katıl butonuna tıklayarak da ayrıcalıklardan yararlanabilir. Bizlere ufak bir katkıda bulunabilirsiniz. Bizi buraya kadar vakit ayırıp izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.